O kahpenin evladı Türker amcanız da nişanlısını öldürünce intikamımı alırken savaşın bana çok yardımı oldu. Firarken sakladı, hapisteyken yanıma geldi. Bu zor günümde yanımda olmak da bizim boynumuzun borcudur. Kardeşim hoş geldin. Tamam da bu amına koyduğumun Osman'ıyla Seyfi'nin ne işi var? Dayan oğlum! Lan bak sikerim belanı, ölme neyse o! Doktor Allah için o emanet doktor. Kurtar onu baba! Sür baba, sür baba! Hem dayım hem yeğenim vuruldu. Beni burada ne akla tutuyorsun? Bırakın gideyim. Onların yanında olayım.
Bak Tümer, olay yerinde Asım Ömer'in de cesedi bulundu. Sen yıllar önce onların kardeşini öldürdün ya. Bak geldi onlar da sizin düğününüzü bastı işte. Bu tamamen kan davası. Bunu biliyoruz.
Benim kimseyle bir kan davam yok amirim. Yıllar önce onlar kardeşimle nişanlısını öldürdüler. Ben de onlardan birini öldürdüm. Bunun bedelini de gençliğimden yıllar vererek ödedim.
Ama düşmanların kinlerini unutmamışlar Tümer.
Böyle kin mi olur amirim? Namussuzca gelip düğünümüzü bastılar. Gencecik bir kızın gelinliğini kana buladılar. Kana bulanasıcalar. Hislerimi kaybettim lan. Dayı ölmüş. Canım yanmıyor.